Herkese selam. Bugün Green Hell'de hızlı, güvenli ve verimli bir kamp kurmayı göstereceğim. Hayatta kalma modunda oyuna başlıyoruz arkadaşlar ve kamp kurma aşamasına geçmeden önce bilmeniz ve uygulamanız gereken önemli adımları anlatacağım. Sonrasında kamp alanını seçerek başlayacağız. Ardından gerekli kaynakları toplayıp sağlam bir yapı inşa edeceğiz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Green Hell'de özellikle yeni başlayanların en büyük sorunlardan biri su bulmak. İlk günü yemek yemeden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ancak susuz hayatta kalmak çok daha zor. Neyse ki bunun kolay ve hızlı bir çözümü var. Bu konuyla alakalı detaylı su rehberimiz de kanalımızda mevcut. Videonun linkini açıklamaya bırakıyorum, göz atabilirsiniz. Peki su sorununa hızlıca nasıl çözüm bulabiliriz? Genellikle rehberlerde Hindistan cevizi kullanarak temiz su elde etmek anlatılır. Ancak çok daha pratik bir yöntem var. Kirli ya da güvenli olmayan sudan içebilirsiniz ancak parazit kapabilirsiniz. Büyük ağaçların diplerinde bulunan mavi mantarlar iki parazit temizler ve enerjinizi artırır. Ağaç kütüklerindeki turuncu mantarlar ise bir parazit temizler. Bu mantarları yanınızda taşıyarak su kaynağına ulaşamazsanız bile hayatta kalabilirsiniz arkadaşlar.
No, bad idea.
Kamp kurmadan önce konum seçimi çok önemli. İdeal kamp yeri şu kriterleri karşılamalı. Düz bir zeminde olmalı, aksi halde yapıları kurmak zorlaşır. Suyun yakında olması büyük avantaj sağlar. Böylece su toplamak için uzaklara gitmek zorunda kalmazsınız. Kaynak açısından zengin bir bölgede olmalı. Özellikle meyve ağaçlarının olduğu alanlar besin bulmayı kolaylaştırır. Ağaçlık bölgeler yapı kurmak için bolca odun sağlar. Hayvanların olduğu yerler avlanmak için iyi bir fırsat sunar ama yırtıcı hayvanlara dikkat etmek gerekir.
Tehlikeli bölgelerden kaçının arkadaşlar. Su kenarları güvenli gibi görünse de dikkat edilmesi gereken birkaç tehlike var. Timsahlar, vatozlar ve piranalar su kenarında saklanabilir. Renkli kurbağalar oldukça zehirlidir. Yanlışlıkla elinize alırsanız zehirlenirsiniz. Ormanda yürürken yılanlara, örümceklere ve mağaradaki akreplere dikkat edin. Yeşil yapraklı her bitki yenmez, bazıları zehirlidir.
Disgusting. Ugh.
Kanalımızda detaylı rehberleri de bulabilirsiniz. Oynatma listesinin linkini açıklamaya bırakıyorum. Bu önemli bilgileri öğrendiğimize göre artık kamp kurmaya başlayabiliriz. Büyük taşları işleyerek küçük taşlar elde edebilirsiniz. Kamp kurmak için öncelikle temel kaynakları toplamamız gerekiyor. Taş bıçak yapıyoruz. Sopalar toplayıp taş baltayı yapıyoruz. Küçük taş ve sopa ile taş balta elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ağaç keserek temel yapı malzemelerini topluyoruz. İnce ağaçlardan uzun sopa, normal sopa, küçük sopalar çıkar. Kalın ağaçlardan da ek olarak kütük ve sarmaşık elde edebilirsiniz. Daha dayanıklı bir balta yapmak için sopa ve taş ile birlikte sarmaşık kullanıyoruz. Topladığımız tüm malzemeleri belirlediğimiz kamp alanında bir araya getiriyoruz. Arkadaşlar, uyumak ve oyunu kaydetmek için basit bir baraka yapıyoruz öncelikle.
Barakanın önüne çerçeve temeli ve platform ekleyerek güvenli bir alan oluşturuyoruz. Platformun avantajları: kamp ateşini yağmurdan korur. Green Hell'de ilk aylar çok yağmurludur ve açık alandaki ateş kolayca söner. Bir diğer avantaj, jaguar ve diğer yırtıcı hayvanlardan kaçmak için güvenli bir nokta sağlar. Eğer saldırıya uğrarsanız platforma çıkıp güvende kalabilirsiniz. Son olarak kamp ateşimizi yakıyoruz ve artık kampımız tamamen hazır. Evet arkadaşlar, böylece hızlı ve güvenli bir kamp kurmuş olduk. Bu kamp sayesinde yağmurdan etkilenmeden yemek pişirebiliriz. Gece güvenli bir şekilde uyuyabiliriz. Kamp ateşini söndürmeden uzun süre kullanabiliriz. Bu rehberin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere, hoşça kalın.